Evet patron, nedir bu?
Abi bu bizim bizim çürük eti dediğimiz, kesik değil, çürük eti dediğimiz, tranç ve nuvardan yaptığımız, özel işlemlerden geçirdiğimiz ama içinde en ufak bir katkı maddesi olmayan, sıfır sinir, sıfır yağ bir et.
Çürük.
Ee, özel tekniklerle yapıyoruz bunu. Suyundan da belli zaten. Masaya geldiğinde de yumuşacık oluyor. Yani aşkı, aşk ile, ile yapıyoruz işimiz diyelim ya.
Peki. Bakalım nasılmış lezzet, biz de test edelim o zaman.
Buyurun Abdurrahman Bey.
Arkadaşı gönderdik oraya.
Terek şuraya babuş terek küçük burada.
Ekmek koyacak.
Babuş.
Dostlar bu üçü bir arada. Şöyle göstereyim size, açayım.
Abicim hesap öderken masa yirmi olarak ödeyin, olur mu?
Burada içerisinde hem çürük var. Bu dananın arka kısmında yapılıyor. Hem tavuk var hem köfte var. Üçü bir arada diye geçiyor. İstediğimiz ikinci çürük geldi. Bunu yiyeceğiz.
Olsun efendim.
Abi parmak arası köfte çıktı mı?
Kızarmış pidesiyle beraber.
Evet, üçü verdi onlar.
Buyurun.
Bir tatlı daha ver. İki çatal bir tatlı.